Herkese merhaba. Ee, ya canım şöyle kısır çek dedim. iki dakikada yapayım kısırımı ve size de tarifini vereyim istedim. Ee, bir su bardağı kısırlık bulgurumuz var. Marulumuz, bir adet domatesimiz, bir adet salatalığımız ve salçamız var. Ee, sos için de malzemelerimiz olacak ama onu birazdan böyle aşama aşama anlatayım istedim. Şimdi e, kısırımız arkadaşlar, bulgurumuzu hemen bir kabın içerisine koyuyoruz. İçerisine bir çay bardağı sıcak su, hatta bir çay bardağından bir parmak daha aşağı olacak şekilde sıcak su koyabilirsiniz. Biraz dinlensin, sıcak suda bir yarım saat kadar beklesin. Bu arada ben hani e, su koyma aşamasını zaten daha önceden hazırlamıştım, o yüzden gösteremedim. Siz suyu koyun, karıştırın, ağzını kapatın bir şeyle. Beklesin biraz. Zaten ya on dakika bile beklemesi yeter aslında. O arada arkadaşlar hemen malzemelerimizi küp küp doğruyoruz. Tavamızın içerisine üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyup salçayı güzelce kavuruyoruz. Pişen salçamızı kenara alıyoruz arkadaşlar. Ee, bunun biraz soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra da bu şekilde e, kısırlık bulgurumuzla karıştıracağız. İyice karışacak birbirine. Arkadaşlar salçayı karıştırdım. Bakın çok güzel oldu. Bir yemek kaşığı salça tam yetti. Hemen diğer malzemelerimizi koyuyorum. Doğradığımız domates ve salatalığı ekliyorum. Üzerine hemen marullarımızı da koyuyorum. Arkadaşlar bir su bardağı tam iki kişiye yetiyor bu arada. Çok güzel, yanınızda misafiriniz varsa afiyetle yiyebilirsiniz. Kalabalıktaysanız eğer ki iki su bardağı da kullanabilirsiniz misafirleriniz varsa. Şimdi e, içerisine isterseniz nar ekşisi, isterseniz e, zeytinyağı, tuz ve limon suyunu karıştırın güzelce ayrı bir kapta. Üzerine dökün. Bambaşka bir lezzet olacak. Ben tuz koymadım çünkü e, nar ekşili sevdiğim için nar ekşi tu, bendeki tuz ihtiyacını karşılıyor. Şimdi hemen göstereceğim size. Bu arada nar ekşimi arkadaşlar e, Şanlıurfa'dan almıştım ben. Çok güzel gerçekten, tadı kıvamı inanılmaz güzel. Ben çok seviyorum bu nar ekşisini. Hiç de tuzun acaba, yani şöyle söyleyeyim, tuz dökeyim mi acaba diye düşünmüyorum bile. Bol bol da koydum. Şöyle. Kısırımız misler gibi hazır arkadaşlar. Üzerine birazdan nar ekşisi ve pul biber döktüm. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Deneyin, inanılmaz beğeneceksiniz.